Seni şu an öldürebilirim. Sana yemin ederim gözümü bile kırpmadan öldürebilirim.
Affedersin, elimden kaydı. Korkutmadım değil mi?
Önemli değil. İyi misin?
İyiyim. Kusura bakma, uyandırdım seni de.
Biraz fazla içmedin mi?
Haklısın.
Bir şey ister misin? Bir kahve yapayım mı sana?
Yoksa zahmet etme.
Zahmet olur mu hiç? Hem bak biraz açılırsın belki. Dur ben hemen yapıp geleyim. Nasıl içersin?
Şekerli.
Seni şu an öldürebilirim. Sana yemin ederim gözümü bile kırpmadan öldürebilirim.
Eğer yaşamak istiyorsan Çınar'ı bırakacaksın. Geldiğin o deliğe geri döneceksin, duydun mu? Geldiğin deliğe geri döneceksin. Ha yok, geri dönmem diyorsan her an, her saniye senin ensende olacağım. Varlığımla seni öldüreceğim. Duydun mu? Seçim senin. Gel tabii gel. Ben şimdi içeride hemşireyi falan kandırırım çünkü sonuçları değiştiririm, değil mi?
Öyle de böyle bunu benim için yapıyorsun. O yüzden yanında olmak istiyorum.
Bastın efendim, morarmasın. Geçmiş olsun.
Sonuçlar ne zaman çıkar?
Çok sürmez sanırım.
Dediğim gibi bu çok acil bir durum. Gerekeni yaparsanız memnun olurum.
Halletmeye çalışacağım efendim.
Sağ olun.
Toprak Hanım, İkbal Hanımlar yemeğe başladı. Siz gelmeyecek misiniz?
Çınar geldi mi?
Gelmedi efendim.
Tamam. Ben birazdan geliyorum.
Peki efendim.
Beyefendiye götürün.
Buyurun beyefendi, test sonuçları.
Tamam mı?
Bekle Yeşim.
Neyi Çınar? Gördün işte sonucu.
Bunu konuşmamız gerekiyor.
Neyi konuşacağız Çınar? Buraya getirdin, test yaptırdın, tamam. Sonuçlar elinde zaten. Ha, özür dileyeceksen o başka tabii.
Kırıldığının farkındayım. Kusura bakma ama başka çarem yoktu. Hadi şimdi randevu alalım, gel.
Ne randevusu? Benim kendi doktorum var. Kontroller için başkasına güvenemem.
Kontrol için değil zaten.
Anlamadım, ne için?
Kürtaj.
Yok. Ya bu kadar çok fazla Çınar.
Yeşim, bu çocuğu doğurmanı istemiyorum, tamam mı?
Ne yaptığını sanıyorsun sen Çınar?
Sakin ol.
Olmayacağım.
Bağırma Yeşim, sakin ol.
Beni buraya zorla getirdin, tamam. Ama şimdi istemediğim bir şey için beni zorlayamazsın. Bunu yaptığına inanamıyorum.
Yeşim sakin ol. Bu çocuğu doğurmanı istemiyorum, tamam mı? Bana rağmen doğuracak değilsin ya. Hem başka çaren yok.
Doğuracağım. Asla. Ama asla vazgeçmeyeceğim bundan.
Yeşim. Yeşim bak. Yeşim. Yeşim böyle gitme. Yeşim dur da konuşalım.
Neyi konuşacağız Çınar ha? Neyi? Kendi başına aldığın kararları mı konuşacağız? Sen canın ne istiyorsa yapabilirsin ama ben yokum.
Sakinleşmezsen anlaşamayız Yeşim. Eğer oturup düşünürsen neyin doğru olduğunu sen de göreceksin.
Kime göre, neye göre doğru Çınar? Ben bizim bebeğimizden bahsediyorum. Sen sıradan bir şeymiş gibi davranıyorsun. Bu bebeği doğuracağım ve sen de babası olacaksın. Sen kalbini kaybetmiş olabilirsin ama ben daha kaybetmedim.
Nasıl yapacaksın bunu Yeşim? He? Çocuk doğurmak ne demek biliyor musun? He? Anne olmak ne demek biliyor musun bunları?
Korkuyorsun değil mi? Korkuyorsun, yine kaçacaksın çünkü.
Korkmak mı? Mevzu bahis ben değilim ki Yeşim, sensin. Nasıl büyükün altına girdiğini farkında bile değilsin.
Hiç boşuna uğraşma Çınar. Ben bu bebeği istiyorum.
Neyin uğruna Yeşim? He? Neyin uğruna? Beni böyle mi elde edeceksin? Yapma Yeşim. Kazanamayacağım bir yola girme. Tamam haklısın. Bir boşluktaydım. Tükenmiştim. Beni hayata sen döndürdün. Ama ne yaşandıysa yaşandı ve bitti.
Bakalım bebek doğunca da böyle söyleyebilecek misin?
Onu bana karşı kullanamazsın.
Bebek benim bebeğim. Ne istersem onu yaparım.
Yapamazsın Yeşim. Tek başına karar veremezsin. Buna hakkın yok.
Senin içeride yaptığın neydi?
Yeter Yeşim. O bebek dünyaya geldiği anda babası ben olacağım. Ve ben bunu istemiyorum. Tamam mı? Şimdi içeri girip şu lanet randevuyu alalım.
Ben kararımı verdim. Bu bebek doğacak Çınar. Sen de babası olacaksın. Ve üzerine düşeni yapmak zorunda olacaksın. O kızdan boşanacaksın. Hani küçük Lale'nin geleceğini düşünüyordun ya. Şimdi de bizim geleceğimizi düşün bakalım.
İşe yaramayacak Yeşim. Ne yaparsan yap boşanmayacağım. O bebeği tek başına büyütmek zorunda kalacaksın. Yarın sabahki ilk randevuyu istiyorum.
Kızım, sen ne yapıyorsun burada?
Oturuyordum.
Kocan nerede, haberin var mı? <laughs> Sen böyle odalara kapan, oğlan Yeşim'le çıkıp gitsin.
Yeşim'le mi?
Evet, duydun işte. Kız oğlanı bir dakika bile yalnız bırakmıyor. Allah bilir nereye gittiler. Senin dünyadan haberin yok.
Hoş geldiniz Çınar Bey. Efendim, anneniz gelir gelmez sizi görmek istedi.
Kimseyle konuşmak istemiyorum. Soran olursa da gelmedi dersin.
Peki efendim.
Hoş geldin. İyi misin? Çınar bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Kusura bakma Toprak, biraz gerginim. <clears throat> Sanırım yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tabii.
Dur Toprak. Ben çıkarım. Dışarıda biraz temiz hava alayım.
Aç mısın? Neye sıkıldın? Bak, belki anlatırsan sen de rahatlarsın. Sana da iyi gelir.
Yalnız kalmak istiyorum Toprak. Yalnız. Ha? Yalnız. Kahretsin. Yeşim.
Mürüvvet, Yeşim daha gelmedi mi?
Daha gelmedi Çınar Bey.
Tamam, sağ ol.
Girebilirsin.
Kusura bakma Toprak. Sana bağırmak istemezdim. Affet beni. Ama inan dayanacak gücüm kalmadı artık. Öyle köşeye sıkıştım ki sanki her şey üstüme yıkılıyormuş gibi geliyor. Kimseye kızmaya hakkım yok. Bütün bu yaşananlar, her şey ama her şey benim suçum. Öfkem kendime. Ama kimden, nereden çıkarttığımın farkında bile değilim.
Olsun.
Ama olmuyor işte. Öyle bir girdabın ortasındayım ki kurtulmaya çalıştıkça kendimi kaybediyorum resmen.
Çınar. Ne oldu söyle bana. Belki bir faydam dokunur.
Yeşim. Yeşim hamile.
Yeşim?
Hangi cehennemdesin acaba?
İlk söylediğinde ben de inanmadım. Beni kandırmaya çalıştığını düşündüm. O yüzden hemen hastaneye götürdüm kontrol için. Meğer yalan söylemiyormuş.
Kızmıştır sana.
Evet. Evet, hem de çok. Ama mecburdum. Gerçeği öğrenmek zorundaydım. Of Allah'ım. Her şey iyiye gidiyor derken birden kötüye gitmeye başladı gene. Ben bunu annemlere nasıl söylerim? Ha?
Çınar, böyle bir durumda senin ne düşündüğün önemli. Ne hissettiğin.
Düşünecek bir şey yok. Zaten bebeği aldırmak istedim diye Yeşim çılgına döndü.
Sen bu bebeği istemiyorsun yani. Öyle mi?
Benim ne hissettiğimin, ne istediğimin bir önemi yok ki. Toprak, Yeşim bu bebeği bir silah olarak kullanmak istiyor bana karşı. Daha ne anne olmaya hazır, ne de bununla ilgili en ufak bir fikri var. O çocuğu doğurduğu zaman hem kendine hem de çocuğa çok yazık edecek.
Emin misin? Belki yanlış düşünüyorsundur.
Yeşim'i iyi tanıyorum. Hem de çok. Şımarık bir kız çocuğu gibi o. Asla ama asla kaybetmek istemiyor. Kafayı bana taktı. Beni elde etmek istiyor. Bunun için de ne gerekiyorsa yapar. Şu anda da elinde çok büyük bir fırsat var. Bunu sonuna kadar kullanacaktır o.
Bebek onun içinde büyüyor ama. Ne sen ne ben ne hissettiğini bilemeyiz ki. Hem bak, annelik bir insanı gerçekten değiştirebilir. Belki sahiden istiyordur bu bebeği.
Hiç sanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Yeşim'i kendin gibi düşünme. O o kadar hırslı, o kadar inatçı bir kız ki aklın almaz.
Kusura bakma ama ortada bir bebek varken bu kadar ani kararlar verme bence.
Haklısın. Ben Yeşim'i hiç tanımıyorum. Ama ben sadece sana bir karar vermeden önce bir kez daha düşün diyorum.
Düşünecek bir şey yok Toprak. Ben zaten evli biriyim artık.
Bu durum bizim aramızdaki anlaşmadan çok daha önemli.
Olmaz. Olmaz, ben sana söz verdim.
Çınar, sen asıl bana yeni bir amaç verdin. Ben annemlerin yanına dönüp okula devam ederim, bitiririm. Sen kendini düşün, kendi isteklerini düşün. Yeşim'e olan duygularını ölç tart. Bu bebeği isteyip istemediğini düşün. Eğer bitirelim dersen ben yarın boşanmaya hazırım. Ben çok ciddiyim. Eğer istersen hemen boşanırız. Sen Yeşim'le yeni bir aile kurarsın. Ortada bir bebek olunca akan sular durur. Ailen de bunu anlayışla karşılayacaktır elbet.
Çok düşünceli bir kızsın Toprak. Gerçekten. Benden çok bebeği de düşündüğün belli. Ama ben bilmiyorum. Sağlıklı düşünmem için biraz zamana ihtiyacım var sanırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.